Evet, şimdi baklavalarımızı yükledik arabaya. Bir iki müşterim var Neuwied'e. Neuwied'den, Neuwied diyorum pardon, Münster'e. Münster'e vereceğim. Oradan da geri döneceğim. Köln'e uğrayacağım. Bonn, Neuwied, Koblenz, Linz onların baklavalarını geri fırından, firmamızdan alacağım. Onlara götüreceğim. İkisinin beraberinde 450 kilometre falan bir yolum olacak. Bugün de öyle katletmiş olacağız. Evet, buradan Münster'e doğru yola çıkıyoruz. Yeni malımızı yükledik. Münster'de bir iki müşteri var. Onların baklavaları bitmiş. Onları yerine iade edeceğiz. Yolumuza döneceğiz. Oradan Köln'e geleceğim. Köln'den Bonn, Neuwied, Koblenz, Linz o tarafları dolaşıp tekrar Köln'e geleceğiz. Bayağı bir 400 kilometre, 450 kilometre yolum olacak. Evet, şimdi 3 numaradan, Köln'den 3 numara çıkıyor. 3 numaradan 1'e girdik. Otoban 1'den Münster'e doğru yolumuza devam ediyoruz. Buradan gidiş geliş bir 310-320 kilometre var. Oradan geldiğimde Köln'e uğrayacağım. Köln'den Neuwied'e, Koblenz'e gideceğim. Aşağı yukarı 200, az önce dedim 450 de herhalde 350, 550, 600 kilometre bugün bir yolumuz olacak. Evet. Sonbaharın içindeyiz. Şimdi girmişiz. Güzel bir hava. Serin, güzel güneşli ama çok serin. Yola devam.
Buralar Wuppertal çevresi. Otobanda tamir var kenarlarda. O yüzden de
Fester Blitzer Geschwindigkeit.
Evet. Sağ tarafı tırlar doldurmuş. Yolumuza devam edelim. Bu görünüş de sonbahar güzelliği. Evet, her mevsimin, her zaman diyoruz ya, her mevsimin bir güzelliği vardır. Evet, buralarda Hagen'in çevresi, köyler, kasabalar. Stadt Hagen'in çevresi. Evet, şimdi Münster Ausfahrt'tan çıkıyoruz. Müşterimizin birine balımızı, baklavamızı vereceğiz, siparişlerini. Köln'e geri döneceğiz. Sağda gördüğümüz az önce hardal otu. Onu yeşil gübre yapıyorlar.
Karşıda gördüğünüz sarı çiçekli hardal otları. Bunları sürüyorlar. Ondan sonra biraz daha durduktan sonra sürüyorlar. Öyle tarlada şey otu oluyor. Yeşil gübre oluyor. Yani insanlar kolay kolay o gübrelerden fazla kullanmıyor. Bakın bu sağ tarafta çilek tarlası. Çilek hepsi de. Görüyorsunuz. Bu mevsim oldu, daha çilek yetiştiriyorlar. Bunlar da bu taraflarda da fidan yetiştiriyorlar. Merhaba junger Mann. Wie geht's?
Merhaba abi. Mir geht es gut, alles gut bei dir?
Ich erste Mal Video machen, aber jetzt gut.
Ja, alles gut.
Ein bisschen Sprache. Was machen jetzt? Jetzt alles Straße zu, aber Geschäft gut Arbeit.
Ja, Gott sei Dank, Baustelle ist schon fertig fast, ja.
Aber aber hier jetzt wieder auch gute Arbeit.
Ja, ist gut arbeiten, ja.
Jetzt was machen? Was denken meine Baklava?
Oh, Baklava Ali ist sehr gut und am besten Baklava, ja.
Dankeschön, junger Mann.
Und der auch beste Mann, ja.
Ya, junger Mann auch dabei.
كرتونة قبل
Mhm.
Çok güzel
Schon?
كرتونة قبل عم تقول لي 2 كيلو.
Türkçesi, güzel Almancası ve var.
كم كيلو بدك؟
الكرتونه فاضية
Abisiyle görüşüyor şimdi.
الكرتونة نص كيلو تقريبا.
Biz de çekimini yapıyoruz.
كلها، قال 2 كيلو.
ها؟
عم تقول 2 كيلو الكرتونه.
Ya.
الكرتونة فاضية.
افضي لها اياهم كيس وزن لها اياهم
مثل ما بدك حطه عادي مثل ما بدك.
مثل ما بدها هي،
إيه إذا بدك تفضيه على الكيس ولا شو؟
لانه هي عم اقول لها الكرتونه نص كيلو، عم تقول لي لا شيء فيها شيء 2 كيلو.
Nein, nein, nein. شوف فضيها. Ja.
Evet.
Ja. Es tut mir leid.
Abisiyle görüştü. Sorun yok.
Ja.
Kein Problem. Jetzt ich fahre Köln.
Ja.
Wann Baklava fertig, sofort anrufen mir. Ich bin sofort kommt, kein Problem.
Ja, ich rufe dich an. Dankeschön.
Okay.
Echt guter Baklava hat. Und
Gleich meine Sohn, schon lange ich kenne.
wenn das Baklava sind ein bisschen alt, so ein paar Tage, der tauschen immer auch neu, ja. Und der immer gibt gute Qualität, gut Baklava hat. Ja.
Dankeschön.
Bitte schön.
Bis nächste Woche.
Rojbaş Khale Ali.
<laughs> Rojbaş.
Sag mal Rojbaş. Rojbaş. Okay.
Rojbaş.
Görüyorsunuz kaldırdılar ya, burada şey vardı, mısır vardı geçen sene. Mısırı kaldırdılar, hemen ekin ektiler. Ekini görüyorsunuz, koskocaman olmuş. Buğday var, arpa mı belli değil ama şu sağ yandaki hemen de bu da çilek. Görüyorsunuz, sonbahar geldi, çilek yetiştiriyorlar. Bunlar da seraları. Gerçekten insanlar güzel çalışıyor, işlerine dikkat ediyorlar. Görüyorsun sağ taraf olduğu gibi tüm çilek var. Çilek veya bunun içinde çilek de yetiştiriyorlar, domates de yetiştiriyorlar. Hepsi de sera.